Arkadaşlar merhaba. yedi Mart iki bin yirmi iki Gürsel Turizm'in halka arz sonuçları ile ilgili bazı bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Gürsel Turizm'in halka arz büyüklüğü yüz seksen bir buçuk milyon T L olarak gerçekleşmiş. Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticaret A Ş paylarının halka arzı üç dört Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemi ile Borsa İstanbul birinci piyasada gerçekleştirildi. Info Yatırım'dan kapı yapılan açıklamaya göre Gürsel Turizm'in sermayesinin seksen yedi milyon T L'den yüz iki milyon T L'ye çıkarılması nedeniyle artırılan on beş milyon T L nominal değerli on beş milyon adet pay ve mevcut ortakların sahip olduğu yedi milyon T L nominal değerli yedi milyon adet pay olmak üzere toplam yirmi iki milyon T L nominal değerli yirmi iki milyon adet pay halka arz edildi. Gürsel Turizm paylarının mevcut halka arzında bir T L nominal değerli payların halka arz fiyatı sekiz nokta yirmi beş T L olarak açıklanmış olup belirlenen halka arz fiyatı ile halka arz büyüklüğü yüz seksen bir buçuk milyon T L olarak gerçekleşti. Halka arz Borsa İstanbul birinci piyasada borsada satış sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemi ile yapıldığından herhangi bir yatırımcı grubuna tahsisat yapılmadı. Borsa İstanbul A Ş tarafından paylaşılan verilere göre talep sonucunda halka arz büyüklüğünün toplamda dört katına denk gelen yedi yüz yirmi altı nokta üç milyon T L karşılığı filtre edilmemiş seksen sekiz milyon T L nominal değerli talep geldi. Halka arza toplamda iki yüz elli altı bin beş yüz kırk dört yatırımcı katıldı. Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticaret A Ş'nin halka arzı kapsamında toplam iki yüz elli altı bin yüz on dört yerli gerçek ve tüzel kişi yatırımcı, üç yüz altmış dört yabancı gerçek ve tüzel kişi yatırımcı, altmış altı yerli kurumsal yatırımcı olmak üzere toplam iki yüz elli altı bin beş yüz kırk dört yatırımcı yirmi iki milyon T L nominal değerli payın alımını gerçekleştirmiş arkadaşlar. Burada bir tablo paylaşılmış. Tabloda yurt içi yatırımcı talebi karşılayan başvuru sayısı iki yüz elli altı bin yüz seksen, yurt dışı yatırımcı üç yüz altmış dört. Burada toplamda arkadaşlar iki yüz elli altı bin beş yüz kırk dört, e, başvuru sayısı diye belirtilmiş. Gürsel Turizm ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin böyle bir haberi vardı. Halka arz büyüklüğü yüz seksen bir buçuk milyon T L olarak gerçekleşti diye. Yani halka arza katılan yatırımcılara hem firmaya hem de ülkemiz için umarım hayırlı olur. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.